Hastanemiz bünyesinde bir genel anestezi salonumuz, iki tane sedasyon salonumuz var. Böylece hastaları buraya aldığımız zaman aynı anda hasta uyutuluyor burada anestezi doktorumuzun nezaretinde ve aynı anda üzerine diş çekimleri, implantlar, diş kesimleri, kanal tedavileri, diş eti tedavileri hepsinin aynı anda yoğunlaştırılmış bir şekilde, seri bir şekilde yapılması sağlanıyor. Şimdi çağımız hız çağı. Etrafınıza baktığınız zaman bütün reklamlar, işte her türlü film vesaire hep koşan insanlar, hızlı davranan insanlar görüyorsunuz. Hatta yapılan bir 1970'lerde Mozart'ın doğum yılı dolayısıyla yapılan bir konferansta Mozart'ın bile çağımızda daha hızlı çalındığı bulunmuş. Bunu neden söylüyorum? Şimdi şu anda insanların uzun uzun bir şeylere ayıracak vakti yok. Daha hızlı tedaviler, daha çabuk tedaviler istiyorlar. Bunun yapılırken de hiçbir şekilde taviz vermeden sağlıktan ve kaliteden yapılmasını istiyorlar. Bunun yöntemi nedir? İşlemleri aynı anda birden çok işlem yapabilmek. Bunu nasıl sağlıyoruz? Hastanemiz bünyesinde bir genel anestezi salonumuz, iki tane sedasyon salonumuz var. Böylece hastaları buraya aldığımız zaman aynı anda hasta uyutuluyor burada anestezi doktorumuzun nezaretinde ve aynı anda üzerine diş çekimleri, implantlar, diş kesimleri, kanal tedavileri, diş eti tedavileri hepsinin aynı anda yoğunlaştırılmış bir şekilde, seri bir şekilde yapılması sağlanıyor. Böylece gerek İstanbul dışından, yurt dışından gelen hastalar, gerekse İstanbul dışında olup da vakit ayırma konusunda sıkıntı yaşayan hastalarda ve hatta çocuk hastalarda. Neden çocuk hastalarda önemli? Çünkü bir çocuğun dişlerinde 3-5 çürük varsa anne baba onun için belki 15 defa gidip gelmek zorunda. Ama genel anesteziyle veya sedasyonda bu işleri çok kısa bir zamanda ve son derece sağlıklı, hatta kliniktekinden belki daha sağlıklı, stressiz bir ortamda yapma şansımız oluyor. Böylece hem hasta zamandan ciddi kazanıyor hem de daha nitelikli bir sonuç elde ediyoruz.